Hepimiz açısından çok büyük bir tehlikeden bahsedeceğiz. Kişisel verilerin bir havuzda toplandığı panel adı verilen platformlarda her türlü özel bilgimiz üye olan herkese adeta peynir ekmek gibi satılıyor. Suç örgütlerinin de haliyle kullandığı sistem için tarife bile belirlenmiş. Telefon numarası öğrenmek beş yüz, ev adresi bin beş yüz lira. Araç ve gayrimenkul bilgisi ise iki bin liraymış.
T C kimlik, adres, telefon, I B A N, araç plakası, şirket kaydı, hatta V I P sorgu adıyla daha kapsamlı paketler yeraltı kanallarda satılıyor.
Adına panel dediler, insanların özel bilgilerini bir bir satılığa çıkarttılar. Kimi o bilgilerle saldırı düzenledi, kimi ise onlarca kişiyi dolandırdı.
Her bilginin fiyatı farklı. Yani adres bilgileri, araç bilgileri, üzerine kayıtlı telefonların bilgileri derin internet ortamında bu bilgiler satılıyor.
Kişisel bilgileri öğrenmenin bir de fiyat tarifesi var. Örneğin telefon numarasını öğrenmek beş yüz, ev ya da iş adresini öğrenmek bin beş yüz, araç ya da tapu bilgilerini öğrenmek ise iki bin lira.
Uyuşturucu satıcıları, kiralık katiller, eşini takip eden, sevgilisini takip eden, şifre çalmaya, rakip şirketin verilerini almaya dek bütün bilgilerine ulaşabiliyorsunuz.
Hatta üye olanlar daha fazla bilgiye erişiyor.
Hesap açıp para aklama gibi suçlar zincirleme geliyor.
Panellerdeki her bilgi suç örgütleri için büyük önem taşıyor. Dolandırıcılar hedeflerindeki kişilerin anne kızlık soyadlarını bile panellerden öğreniyor ve inandırıcı bir telefon trafiğinden sonra o kişilerin banka hesaplarını boşaltmaya çalışıyor.
Peki vatandaşlar ne yapmalı?
Kimlik doğrulamanızı asla S M S'e bağlamayın. SIM değişimi taleplerinde de ekstra şifre şartı koyun. E-Devlet ve bankacılık oturum geçmişinizi, e-posta güvenilir cihazlar listenizi sürekli kontrol edin.